Ortaca'nın tarihi antik çağlara dayanmaktadır. Antik çağda Karia bölgesi içerisinde bulunan Ortaca, Büyük İskender'in M.Ö. 334 yılında Karia ve Likya'yı istila ettiği süreden Roma işgaline kadar bir Makedonya yerleşim birimi olmuştur. M.Ö. 192 yılından sonra Roma şehri olan Ortaca, Bizans İmparatorluğu'nun çökmesiyle Osmanlı beyliklerinden Menteşe oğullarının hakimiyetine geçmiştir. 1959'da belediye olan Ortaca, 1987 yılında ilçe statüsüne kavuşmuştur. Büyükşehir Yasası'nın getirdiği değişikliklerle beraber Dalyan beldesinin ve 14 köyün mahalleye dönüştürülüp Ortaca Belediyesi'ne dahil olmasıyla birlikte ilçenin genel nüfusu 44.227 olmuş ve dünya ünlü plajlarıyla tarihi mekanları da bünyesine katılmıştır. Ortaca ismini almasının sebebi Akdeniz ile Ege bölgesi sınırında olup İzmir ve Antalya'nın tam ortasında yer almasıdır. Ortaca, tarım, turizm, sanayi, ticaret, tarihi yerleşim bölgeleri ve tabiat harikalarının yer aldığı bir beldedir. Topraklarında yetişen portakal, mandalina, nar ve limon üretimiyle Muğla ilinde ikinci sırada yer almakta, gün geçtikçe de ihracatını artırmaktadır. Ortaca konumu nedeniyle yörenin gözde plajlarına, ören yerlerine, kaplıcalarına ve doğal güzelliklerine ev sahipliği yapmaktadır. Huzurlu bir tatilin adresi olan Ortaca'ya 10 dakika uzaklıkta bulunan Dalyan Mahallesi, doğal güzelliği ve sakinliğiyle huzurun merkezidir. Köyceğiz Gölü'nü denize bağlayan Dalyan kanallarında tekne turları sizleri eşsiz güzelliklerle buluşturuyor. Sazlıklar arasında geçireceğiniz muhteşem yolculukta kral mezarları ihtişamıyla sizleri selamlarken, İztuzu plajı sakinlerinden olan karetta karettalar da yolculuğunuza eşlik edecek. Kanal boyunca uzanan güzellikler, dünyanın sayılı ve doğallığını kaybetmemiş plajlar içerisinde ikinci seçilen İztuzu plajına kadar sürecektir. İztuzu plajının mükemmel kumu, denizi sizlere unutulmaz bir tatil yaşatırken, karetta karettaların yumurtalarını bıraktığı nadir alanları da görme, inceleme fırsatı bulacaksınız.
Sizlere eşsiz tatil imkanı sunan İztuzu plajı, yaralı karettaların tedavi edildiği bir rehabilite merkezini de bünyesinde barındırmaktadır. İlçenin diğer dünyaca ünlü plajı ise Sarıgerme plajıdır. Baba Adanın doğal bir set görevi gördüğü plaj, incecik kumlarıyla doğa harikası bir plajdır. 1700 metre uzunluğuna sahip plaj mavi bayraklıdır. Ayrıca nesli tükenmekte olan kum zambaklarının da yetişme alanıdır. Tatilini Ortaca'da geçirmek isteyen misafirlerimiz için birçok alternatif bulunmaktadır. Dünyaca ünlü plajlarımızdan faydalanılabileceği gibi eşsiz manzarası ve doğal güzelliğiyle insanı adeta büyüleyen koylarımızı gezebilir, tekne turuna katılabilirsiniz. Ayrıca kaplıca tercih eden tatilciler için mavi kaplıca bulunmaktadır. Deri hastalıklarına, hormonsal hastalıklara, kadın hastalıklarına ve romatizmaya iyi geldiği tespit edilen mavi kaplıca da misafirlerini bekliyor. Mavi kaplıcadaki kükürdün suyu kadar çamuru da rahatsızlıklara iyi gelmektedir. Fevziye ile Sarıgerme arasında bulunan Mavi Kaplıca ilçe merkezine sadece 18 kilometre uzaklıktadır. 1935 yılında Atatürk'ün emriyle yapılıp hizmete giren Üç Kemerli Atatürk Köprüsü, Cumhuriyet döneminin Antalya ve Muğla ilini bağlayan ilk köprü özelliğini taşır. Gezilebilecek yerler arasında Atatürk Köprüsü, Kargıcak Şelalesi, İnönü Mağaraları, Sığla Ormanları yer almaktadır. Ortaca tarihi mirası, doğal güzellikleri, kültürü ve sıcacık insanlarıyla dünyanın sayılı bölgelerinden biridir. Unutulmaz anlar Ortaca'da yaşanır diyor ve sizleri Ortaca'ya davet ediyoruz.